Sahiden doğruymuş söylenenler de bir defa çıkmamış adım ağzımdan. Sahiden bir içmişim nazarımdan, böylesine geçmiş zaman. Bu gece tutmayın ateşi, yanacak biraz daha, biraz daha cehennem olsun hayat, kurtulurum sabaha. Bu gece tutmayın beni, denizlere akarım belki. Ağlarım aykıra aykıra, döndürüm sulara. Bu gece tutmayın beni, gözlerimde kanlar olsun. Hiç kimse silmesin gözyaşımı, bana ders olsun. Bu gece acısın canım, bir daha acımasın. Bunu bana yaşatan her gece böyle kahrolsun.